Herkese merhaba. Ee, bu dersimizde soru çözümleri yapacağız. Ee, aynı zamanda konuları da tekrar yapmış olacağız. Ee, ilk konumuzdan başlayacağız. Ee, okulda çalışanlar sadece öğretmen rolünde olabilir. Doğru mu yanlış mı? Rolü hatırlarsanız rol bir kişinin üstlenmiş olduğu görevdi. Okulumuzda öğretmen, örneğin temizlik görevlisi, örneğin okul müdürü, örneğin e, müdür yardımcısı. Bakın birçok görevler var. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı yanlıştır. Evet, yeni sorumuz. Aile içinde çocuk rolüne sahip olabiliriz. Evet, doğrudur. Aile içinde sizler hepiniz bir çocuksunuz. Tabii bunun yanında başka rolleriniz, örneğin abi olmak, abla olmak, kardeş olmak gibi rolleriniz de var. Beşinci sınıfta öğrenim gören Betül, evde çocuk, okulda öğrenci, müzik korosunda solist rollerine sahip olabilir. Evet, bakın siz beşinci sınıfta okuyorsunuz, bir çocuksunuz, aynı zamanda bir öğrencisiniz, aynı zamanda müzik korosunda bir solist olabilirsiniz. Hepsi de doğrudur. Rollerimizden bazıları doğuştan kazanılırken bazıları sonradan kazanılır. Evet, bu da yine doğrudur. Örneğin çocuk olmak rolünü doğuştan kazanıyorsunuz. Örneğin öğrenci olmak rolünü sonradan kazanıyorsunuz. Doğduğumuzda çocuk rolüne sahip oluruz. Evet, siz hepiniz doğduğunuz an anne ve babanız için bir çocuk, bir evlat rolündesiniz. Doğumla birlikte bakın bu rolü kazanmış olursunuz. Rollerimiz değiştiğinde sorumluluklarımız da değişebilmektedir. Evet, örneğin evde siz çocuksunuz, kendi odanızı toplamakla görevli olabilirsiniz. Okula geldiğiniz zaman öğrencisiniz. Bu defa okul kurallarından sorumlusunuz, ödevlerinden sorumlusunuz. Bakın rolünüz değişti, sorumluluklarınız da değişti. Ee, örneğin toplu taşıma araçlarına bindiniz, yani işte marşrutka ya da troleybusa bindiniz. Ee, bu defa e, bu araçların da belirlenen kurallara uymak zorundasınız. Ee, ya da bir alışveriş merkezine gittiniz. Örneğin şu an alışveriş merkezlerinde bakın e, koronavirüsten dolayı maske takmanız gerekiyor. Evet, orada bir maske takma sorumluluğunuz bulunmaktadır. Evet, cevabımız doğrudur. Evet, süreyi açtık galiba. Hemen sıradakine geçelim. Bireyler aynı anda birden fazla role sahip olabilirler. Evet, doğrudur. Örneğin şu an ben ailemde baba ve e, karım için bir koca, yani eş rolündeyim. Çocuklarım için baba rolündeyim. Ailemde iki rolüm var. Örneğin sizler için öğretmen rolündeyim. Ee, okuldaki arkadaşlarım için, yani diğer öğretmenleriniz, örneğin Ali öğretmeniniz, Seçkin öğretmeniniz, e, Galip öğretmeniniz için bir iş arkadaşı, bakın bir arkadaş rolündeyim.
Evet, bu şekilde rollerimiz olabilir. Çocuk olma rolümüz isteğimiz dışında gerçekleşen bir roldür. Yani doğuştan gelen bir roldür. Evet, biz dünyaya gelirken kimse bize bakın dünyaya gelip gelmek istemiyorsun diye sormuyor. Dolayısıyla evet, isteğimiz dışındadır. Yani doğuştan kazanılan bir roldür. Her insan abla rolüne sahip olabilir. Yani bakın bu her insan değil, sadece bayanlar için geçerlidir. Yani her bayan deseydi, evet, bir bayanın küçük bir kardeşi olduğu zaman abla rolü olur. Dolayısıyla erkekler için değil bayanlar için geçerli. O yüzden yanlıştır. İnsanlar bir grupta tek bir role sahip olurlar. Evet, bu da yine yanlıştır. Örneğin siz bir futbol takımındasınız, kalecisiniz. Aynı zamanda takım kaptanı olabilirsiniz. Bakın tek bir rol değil, ikinci bir rolünüz olabilir. Dolayısıyla yanlıştır. Bir kişinin en son kazanacağı rol öğretmen rolüdür. Bakın böyle bir şey yok. Ee, yani e, siz öğretmen değil doktor oldunuz, örneğin avukat oldunuz, e, örneğin bir siyasetçi oldunuz, örneğin bir futbolcu oldunuz. Yani çok farklı meslekleri seçebilirsiniz. Yani böyle bir şey söz konusu değildir. Ya da örneğin ben şu an öğretmenim ama daha sonra örneğin emekli olacağım. Ya da belki daha sonra dede olacağım. Birçok farklı roller üstleneceğim. Böyle bir şeyin doğru olması mümkün değil. Anne rolümüz çocuk rolümüzden önce ortaya çıkar. Evet, yani bu da doğru olan bir şey değil. Önce e, çocuk oluruz, e, daha sonra e, yetişkin bir birey oluruz. Daha sonra evlendikten sonra erkekler koca, e, bayanlar yine bir eş, e, evin hanımı olurlar. E, daha sonra ailenin çocuğu olduktan sonra yine bayanlar anne, erkekler baba olabilir. Dolayısıyla buradaki ifademiz yanlıştır. Evet çocuklar, bir süreyi, bir soruyu süre aşımından dolayı cevaplayamamıştık. Şimdi hemen yeni bir soruya geçelim. Evet, sorumuzu kontrol edelim. Şöyle bakalım, sorun olmasın. Evet, bu defa kültürümüzde varız. Birinci ünite, ikinci konumuzla ilgili sorularımız. Bireyler arasındaki sosyal, kültürel ve tarihi bağlar ne kadar güçlüyse toplum da o ölçüde güçlü olur. Cevabımız doğrudur.
Bir milletin kendine özgü kültürüne milli kültür denir. Evet, bu da yine doğrudur. Her milletin kendine özgü kültürü vardır. Bu onun milli kültürünü oluşturur. Birlik ve beraberliğin sağlanmasında oldukça etkilidir. Milli kültür hiçbir şekilde değişmez. Hayır, biz bunun değişebileceğini öğrenmiştik. Evet, örneğin teknoloji ya da zamandaki meydana gelen değişimler ister istemez kültürümüzü değiştirir ama biz bu değişimi bir zenginlik. Tabi bazı şeyler aynı kalırken bazı şeyler değişir ama bu değişimi bir zenginlik kaynağına dönüştürmemiz gerekir. Evet, cevap yanlış. Hemen yeni sorumuza geçelim. Milli kültür yaşatılarak gelecek kuşaklara aktarılmalıdır. Evet, bu kesinlikle doğrudur. Kültür nesilden nesile aktarılması gerekmektedir. Sosyal, kültürel ve tarihi bağlar toplumda birlik ve beraberlik duygusunu zayıflatır. Hayır, ilk sorumuzda da geçmişti. Aramızdaki sosyal, kültürel ve tarihi bağlar ne kadar güçlüyse birlik ve beraberlik duygumuz o oranda artar. Maalesef burada yanlış olarak vermiş cevabı. Ee, örneğin biz şu an e, Kırgızistan, Azerbaycan ya da Türkiye toplumları bakın aramızda kültürel ya da tarihi bağlar var ve bu bağlar bizi birbirimize yaklaştırıyor. En zor günlerde birlik ve beraberlik içerisinde hareket ediyoruz. Milli kültür aynı zamanda milli kimliği de oluşturur. Bakın bu e, milli kültür ya da milli kimlik derken başına geçen milli bir millete ait olandır. E, örneğin e, bizim milletimiz, evet bizim milletimizin kültürü ya da bizim milletimizin kimliği kesinlikle doğrudur. Siz yabancı bir ülkeye gittiğiniz zaman, örneğin bir Hindistan vatandaşını gördüğünüz zaman Hindistan erkeklerinin başına bağladıkları bir başlık türü var. Bakın bu onlar için milli bir kimliktir. Ee, yani e, bizim de kendimize göre milli değerlerimiz vardır. Hemen tıklayalım. Milletleri birbirinden farklı kılan en önemli özellik milli kültürdür. Evet, bu da yine doğrudur. Bakın e, örneğin bir Japon kültürü, örneğin bir Kırgız kültürü, örneğin bir İspanyol kültürü hepsinin kendine göre farklılıkları ve kendine göre değerleri vardır ve bu hepsini değerli kılar ya da diğerine göre farklı kılar. Kültürel değerlerini devam ettiremeyen toplumlarda birlik ve beraberlik daha yüksektir. Evet, maalesef yanlıştır. Kültürel değerlerini devam ettiremezsen birlik ve beraberlik yani ortak bağlar kopar. Dolayısıyla birlik ve beraberliğin olmasını bekleyemeyiz. Evet, yanlış olur. Pizza Türk kültürüne ait olan bir yiyecektir. Maalesef pizza İtalyan kültürüne ait olan bir yiyecektir. Kırgızistan'da da bol miktarda görüyoruz.
Dil, din, tarih gibi kültürel değerler toplumun fertlerini birbirine bağlar. Evet, doğrudur. Ee, örneğin ben Kırgızistan'da, yani bir Kırgız vatandaş Rusça konuştuğu zaman anlayamıyoruz ama Kırgızca konuştuğu zaman birçok kelimeler ortak olduğunu ve bu aramızda bakın bir yakınlık oluşturuyor. Ve yine örneğin cuma namazlarında bakın yine buradan farklı toplumdan insanları görmek, yani din ortak bağımızı gösteriyor. Bu da yine bizi birbirimize bağlıyor. Devletlerin ve milletlerin ayakta kalması için toplumsal birliktelik önemlidir. Kesinlikle doğrudur. Kültür bir topluma ait maddi ve manevi değerlerin bütünüdür. Evet, bakın maddi ve manevi değerler. Örneğin bizim türkülerimiz, şarkılarımız, atasözlerimiz, deyimlerimiz, kıyafetlerimiz, yemeklerimiz, evet, gelenek ve göreneklerimiz, bunların hepsi kültürü oluşturur. Evet çocuklar, herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.